Güzel bir gün. Çıktık. Gördüğünüz üzere tamponum yok. Ee, geçen günlerde araç çekerken şuradaki çeki demirini kopardık. Öyle olunca e, ön tampon kırıldı ve ben de demir tampon alma kararı aldım. E, tabii ki de tamponu e, yükseltme kitlerinin videosunu da attığım İrfan Aygün arkadaşımızdan aldım. E, bagajda duruyor. Bugün e, Bülent ustamıza gideceğiz. Tampon montajı için. Zaten İrfan e, şaseden bağlanacak şekilde aparatlarla beraber tamponu gönderiyor. E, az sonra kutunun açılışını gösteririm. Lakin gitmeden önce gördüğünüz üzere arabanın orası burası çamur. Bunları bir güzelce yıkayacağım. Ondan sonra bir iki daha yapılacak işi var. Hadi bakalım. Bulduk abi, merhaba. İyidir, getirdim tamponu. Evet. <laughs> Bülent Usta'nın oraya geldik. Evinin altında güzel bir garajı var. İrfan da bunu çok güzel sarmış. Sarmış aslında ama artık kargoda ne muamele gördüyse buraları açılmış olur o kadar. Şimdi neden tek kapıyı bıraktın da beş kapıya geçtin dediğinizde olay bundan ibaret. İnanılmaz farklar yok tabii arasında ama şöyle arka koltukları da yatırdığınız zaman bayağı bir geniş bir yükleme alanı oluyor. Hatta şunun bir güzelliği var. Bu koltuk arkaya doğru da konumlandırılabiliyor. Eğer böyle yatmak falan isterseniz geçici olarak ona da yarıyor. Zamanı gelince başlayacağız bakalım. Evet, tamponu açtık. Şöyle gayet güzel pakolanın renginde. Yanında şunları da gönderiyor. İçinde cıvatalıyla beraber. Bunlar şaseye monte edilecek. Bülent Usta takacak. Onlar da şimdi yazlıklara geçiyorlar. Şöyle belki de göstereyim. <laughs> Onların Toyota'da da bu kamyon. Evet, aracın panjurunu söküyorsunuz. Tabii ki tamponunuz varsa tamponunuzu da söküyorsunuz. Sonrasında tampon şurada şasenin üst kısmında hemen e, tamponun bağlandığı, tampon nebinin bağlandığı cıvatalar var. Onları söküyorsunuz. Şu gelen kalıpları bu şekilde oturuyorsunuz. Ee, bana gelen kalıp tam uyumadı. Şurasına ufak bir işlem yapmak zorunda kaldık. Genişlettik, böyle oturttuk. Sonrasında bu üst kısımlara e, panjuru taktıktan sonra tamponu yerleştirip hizalıyorsunuz. O kısmı da gösteririm. Tamponu oturtmadan önce eğer daha sağlam olsun istiyorsanız şurada gelen iki tane delikten şaseye Delik açıyorsunuz. Bir burada, ikincisi şu arkaya denk geliyor ki bir tane civata yerine artık şaseye bağlı üç tane civata bunu takmış olacak. Ee, daha sağlam olsun diye. Aynı şekilde bu tarafta da. Arabanın dün başka işleri de olduğu için bu çekimi sabaha bırakayım dedim. Ee, dün apar topar tamponu takmaya karar verdik. Diğer işlerini de halledince öyle çıplak çıplak dursun da istemedim artık. Arabanın arkasında da beklesin istemedim. Şimdi özetleyecek olursak, e, az önce izlediğiniz görüntülerde malum bu tamponun altında şaseden bağlı ek yerleri, heh, gösterememişim. Ek yerleri var. İki tarafa onları monte ediyorsunuz. Uzaklığını ayarlıyorsunuz. Bunları hep aşama aşama yapmanız gerekiyor. Yoksa tampon çok önde de kalabilir, çok geriye de gidebilir. Ee, sonrasında tamponun yerini artık belirledikten sonra şu alttaki, nereden göstereyim? Şuradan göstereyim. Alttaki kollardan, takılan kollardan. Heh. Şunlar şasenin devamı. Ekstra takılan, heh. Ekstra takılan kol bu. Şu arka tarafında iki tane delik var. Biz de şaseye tamponu takmak için şuradan ve abi şöyle göstereyim. Şuradan delik açtık. Evet, şimdi bir sonraki aşama uzun civa, uzun ve güçlü civatalarla buradan da bu tamponu desteklemek olacak. Yani üç milimetre kalınlığında bir demir tamponumuz var. Ve şaseye, e, bir, iki, üç, bir, iki, üç toplam altı yerden bağlayabileceğiniz sağlam bir demir tamponumuz var. Şu armayı da göstereyim. İrfan artık çok uğraşıyor böyle şeylerle. Ha, bu açıklığı görüyorsunuz. Normalde bunun olmaması gerekiyor. Benim arabayla alakalı olabilir bu. Zaten bu tarafta yok. Şöyle. Diğer tarafı da, e, şu cıvataların altına pul koyup üç santim, üç santim diyorum. Ne kadar? Ya bir santim falan yukarı alacağız. Ondan sonra montaj işlemi bitiyor. Montaj çok basit ama işi bilen adama çok basit tabii ki. Arabaya ne kadar bakarsanız o kadar da güzelleşiyor açıkçası. İşte jantlarımız değişti geçenlerde. Bayram diye bir abimiz var. O ayarladı bunları. Orijinalleri ona verdim. Eksi on yedi offsetli. Tampon da böyle. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Sırada, eee, şu eski model lambaları değiştirip oraya bir led bar olabilir. Ha, bu arada tampon Şuraya size, e, ayaklarla beraber de geliyor. İstiyorsanız oralara da led bar ya da, e, sis farı takabilirsiniz. Ya bu arada İrfan'ın normalde böyle bir modeli yok. Bunu ben böyle istedim. Benim için yaptı. Normalde buralara, nerede? Şuralara gömme ışık yapıyor. Güzel tasarımlar, kayan sinyaller falan yapıyor. Hani bakarsanız kaynak işçiliği zaten gayet yerinde. Şu, e, ben hiçbir şey söylememe rağmen direkt boya kodundan, kendisinde de Suzuki olduğu için, e, tutturmuş. Ya, siyah da yakışabilirdi ama ben böyle daha çok sevdim. Durumlar böyle. İrfan Aygün, Konya. Ee, çok araştırdım arkadaşlar. İstanbul'a sordum. Yani demir tamponlara dört bin beş yüz civarı falan fiyat çekenler oldu. Ee, işte Betçe'den almaya kalksanız internet sitesinde altı bin lira civarı. Hani belki biraz daha kalındır, e, materyali ama ben ağır offroad vesaire yapmadığım için, e, bu bana yetecektir yani. E, sonraki aşamalarda tabii ki ufak bir işlem yapıp şuraya, e, vinç tablasıyla beraber vinçte konduğu zaman araba artık tamamen, e, hafif offroad aracına dönüşmüş olur. Şimdilik de fena değil aslında A T lastikleriyle. Bu arada ben bu lastikleri öneriyorum. Bunlar A T elli bir Kumho'nun, e, diferansiyel yüksekliğim yaklaşık yirmi yirmi bir santim civarında. Diferansiyeli sürüye sürüye karda gidiyor. E, hatta, e, en son plakam falan düşmüştü yani şeyi varken, e, plastik tampon varken böyle vura vura gidebiliyorsunuz yani gayet güzel. E, İrfan birkaç tane video attı bana modelleriyle alakalı. E, onları da videonun arkasına ekleyeceğim. Kendisinden alışveriş gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz ki işte yükseltme kitleri, e, diferansiyel aşağı alma kolları, getler, e, kupa yükseltme takozları, J L X için bahsediyorum. Hani bir altı J L X kendisine de var demiştim. Onun dışında arka, e, denge kolları, daha uzun denge kolları. Bu tam da söyleyemiyorum ama poliüretan mıdır nedir? O malzemeden kullanıyor aradaki burçları da. Ee, öyle olunca araba gayet güzel, bir sağlıklı bir şekilde yükseltilebiliyor. Herhangi bir aks kesme durumunuz da olmuyor açıkçası. Aklıma gelmediğim bir sürü şey daha var. Bence alışveriş yapmaktan çekinmeyin. Ee, J L X'lerinizi güzelleştirin. Herkese iyi günler.
Yeah.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this, cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Just tell me that I can.